Evet, motosikletli kız bugün Virginia eyaletinde. Bir süre önce Facebook'tan size bir soru sormuştum. Bir doktorumuz olacak ve ona sürüşle ilgili neler sormak istersiniz demiştim. Siz de bana sorularınızı iletmiştiniz. Onlarca soru geldi ve merak ettiğiniz konuları işte bugün Virginia eyaletinin en tanınmış doktorlarından, en çok bilinen, en iyi doktorlarından birine soracağız. Bu konuları konuşuyor olacağız. Bizi kendi evinde, kendi evinin bahçesinin arkasındaki bu gölün kenarında ağırlamayı kabul etti. Arkadaki manzaradan da hoşlanacağınızı tahmin ediyorum. Bugün neler konuşacağız biraz ondan bahsedeyim. Sizin sorularınız çerçevesinde gideceğiz. Örneğin bir sürüşe başlamadan önce neler yemek lazım? Sürüşten sonra ne yapmak lazım? Ya da bir sürüşe hazır olmak için motosikletçi olarak kaslarınızı nasıl hazır tutmak lazım? Sinir sisteminizde neye dikkat etmek lazım? Hangi ilaçları aldıysanız motora binmemek lazım? Yani birçok konuyu konuşuyor olacağız. Dolayısıyla çok dikkatli takip etmeniz gereken bir röportaj olacak. Hadi gelin beraber doktorumuzla konuşalım. Evet, az önce bahsettiğim doktorumuz Doktor James Long yanımda. Şimdi konuya başlayacağız. Dediğim gibi baştan ayağa kadar motosikletçiliğin gereklerini konuşuyor olacağız. Çünkü motosiklet sürmek biliyorsunuz hem güç gerek, gerektiriyor hem dayanıklılık gerektiriyor. Her motosiklet küçük bir scooter değil. Scooterları sürmenin bile bir adabı var ama özellikle de ağır motosikletlerde viraja girerken çıkarken neler yapmak lazım, vücudun nasıl güçlü olması lazım, işte bunları konuşuyor olacağız. Gelin başlayalım. Doctor James Long, thank you for hosting us in your beautiful home and in the scenery.
Doktor James Long, bizi güzel evinizde ve bu güzel manzaranın önünde ağırladığınız için
Thanks again. <laughs>
Oh, you're welcome.
teşekkür ederiz.
Thank you.
So we're gonna start, um, talking about head-to-toe motorcycling 'cause it takes strength and endurance, and
Rica ederim, ben teşekkür ederim. İsterseniz önce baştan ayağa motosikletçiliği konuşacağımız için
Mm-hmm.
I'm listening to you.
ve bu hem güç hem de dayanıklılık
<laughs>
Okay.
gerektirdiği için sözü size bırakayım.
Well, I think if, as I look at motorcycling, it's uh, very strenuous. Uh, it takes more than I think what people imagine normally driving a car would.
Motosiklet kullanmak gerçekten yorucu bir uğraştır. Aslında insanlar bunu pek düşünemezler ama bir araba kullanmaktan çok daha zordur.
Um, and as we start head to toe anatomically, I think we have to think about what happens in the head.
Biz de baştan ayağa doğru gideceğiz. Anatomik olarak da önce başta, yani kafatasında olan şeylerden bahsedeceğiz.
And there's a lot in the head that we need to do. First off, I think you need to protect the head.
Öncelikle bilmeniz gereken şey aslında başını, yani kafatasının korunmasıdır.
And I'm sure you're an advocate of wearing a helmet. And
That's right.
Eminim siz de kask takılmasını savunuyorsunuzdur.
in our country, in most uh, regionalities, it is a law to have a helmet on, and the helmet can protect you.
Bizim ülkemizde, Amerika'da birçok bölgede ve eyalette kanundur bu aslında, kaskın takılması.
But not only that, the helmet can also be a um, protector for your hearing.
Hem bu kask sadece sizi korumakla kalmaz, aynı zamanda örneğin işitme duyunuzu da koruyabilir.
If you're wearing a helmet, sometimes you can actually hear better because the wind noise is not as bad with a helmet on.
Yani eğer takıyorsanız kaskı, rüzgar o kadar çok yüksek gelmeyeceği için kulağınıza, kulaklarınızı da korumuş olursunuz.
But I'm an advocate of wearing a helmet. There are some areas and municipalities in this country that don't require it, but most do.
Ben de aslında kask takılmasını sıkı olarak savunanlardanım.
Also, the eyes. If you think about the eyes in the head, uh, protection of your eyes, you never know what's gonna fly up in your eyes as you're driving along.
Bazı yerlerde kanun olmasa da birçok eyalette kanun bu Amerika'da. Kask aynı zamanda sürüş sırasında gözlerinizi de korur çünkü sürüşte gözünüze doğru neyin geleceğinden emin olamazsınız.
Could be a bug or a stick or a rock or something.
Bu bir taş parçası olabilir ya da bir böcek olabilir.
So we think that the eyes should be protected. And if you have a good helmet on, they often have a visor so that it'll protect your eyes as well.
Birçok kaskın vizörü vardır. İyi bir kaskınız varsa zaten o vizör sizi bunlardan koruyacaktır.
So these are the basics for, like, at least starting for the motorcycling.
Bu bahsettikleriniz motosiklet kullanımının aslında temel
I mean, the, the helmet is the basic, although most
Yes.
gereklilikleri. Örneğin kask, kasktan bahsettiğiniz bu en temel şeylerden biridir.
people don't know that it's that much important or just try not to accept it.
Birçok insan bunu kabul etmeyi reddetse de.
Yeah. And then we're gonna go with the...
Ve buradan da neyle devam edelim şimdi?
Well, I think there's, there's more that resides in the head as a Physician, I think about, uh, your hearing, but also your balance centers that are part of your hearing centers.
Kafadan bahsederken, başımızdan bahsederken ben bir doktor olarak işitmeden bahsettim ama bir de denge merkezlerine değinmek lazım.
Um, the vestibular apparatus in the head is part of the hearing center, so your balance.
Çünkü vestibüler sisteminiz kafanızdadır ve bu bir çeşit hem duyu sisteminin bir parçasıdır hem de denge sisteminin bir parçasıdır.
And if your balance is ever off, you probably shouldn't get on a motorcycle. And this happens transiently.
Denge sorunlarınız varsa motosiklete binmemeniz gerekir.
We see it a lot in our office when people get a cold or allergies, they can get vertigo transiently, and that's a bad time to get on a motorcycle.
Ben aslında ofisimde çok fazla bu tip hasta görüyorum. Örneğin soğuk algınlığı yaşayan, alerjileri olanlar geçici olarak denge kaybına uğruyorlar ve bu gerçekten kötü bir zamandır motosiklete binmek için.
So if you have any problems with balance, uh, probably ought to get those checked out before you get on a motorcycle, and probably getting in a car as well.
Dolayısıyla denge sorunlarınız olduğunu biliyorsanız motosiklete binmemeniz lazım.
Um, sometimes, as I said, these are transient, but there are conditions like Meniere's disease, uh, which is a chronic condition, and then positional vertigo that can also affect your balance centers.
Hatta araba bile kullanmamanız lazım aslında. Bunlar geçici e, durumlar tabii ki ama Meniere's hastalığı gibi daha kronik sorunlar da var. Yine pozisyonel vertigo gibi dengenizi enge- etkileyen bazı
Those reside in your head as well.
Okay, Doctor Long, let's talk about vision.
sorunlar da var.
I mean, most of the audience don't think that it's an important part of the riding, but it is an important part, especially when we think about the nighttime riding.
Doktor Long, isterseniz gözden biraz daha bahsedelim, görüşümüzden bahsedelim. Bu aslında sürüşün çok önemli bir parçası. Özellikle de gece sürüşünü düşünürken bununla ilgili neler
So what can you say about it to our audience?
Well, I think it's critically important.
söyleyeceksiniz dinleyicilerimize?
Uh, I do recommend for my general patients that they get eye exams in their thirties and forties.
Bu gerçekten kritik öneme haiz bir konu. Ben hastalarıma otuzlarında ve kırklarında mutlaka genel göz muayenesinden geçmelerini söylüyorum.
And there's a lot of things that can hide out with the eyes. Uh, glaucoma is one issue that needs to be tested for.
Aslında birçok şey gizlice seyredebilir gözlerinizde.
It can kind of creep up on you.
Örneğin glokom, göz tansiyonu sinsice seyrediyor olabilir.
Glaucoma affects peripheral vision, and you really need your peripheral vision when you're riding a motorcycle or operating any motor vehicle.
Periferik görüşü, yani yanları görüşünüzü etkiler ve motosiklet kullanırken bu gerçekten çok önemlidir ki araba kullanırken de öyledir.
Um, that's easily done with a simple test called tonometry. It's a test of pressure in the eyes.
Bu çok basit bir testle aslında tespit edilebilir.
Glaucoma is, is basically a disorder of high pressure in the eyes.
Tonometri adında bir testle görülebilir. Aslında göz küresinin içindeki basıncı test eder bu tonometri testi.
Um, other things that affect eyes as you get older, cataracts.
Başka tabii ki sorunlar da var.
Cataracts can creep up on people. They don't realize they're losing your vision.
Kataraktlar gibi giderek yaşlandıkça ortaya çıkan sorunlardır bunlar ve görüşünüzü kaybetmeye başlayabilirsiniz.
If you see halos around light at night, you're seeing light and you see a light halo around it, that could be a early sign of a cataract.
Özellikle gece sürüşlerinde bir ışığın etrafında hare görüyorsanız o zaman bu katarakt başlangıcı olabilir ve mutlaka bir e, doktora gözükmeniz gerekebilir.
And those are easily, uh, detected with an eye exam, with an ophthalmologist or an optometrist, and very easily fixable.
Bir optometrist bunu çok kolay bir şekilde tespit edebilir ve çok rahat bir şekilde tedavi edebilir.
Uh, there are other disorders of the eyes. Sometimes if there's vitamin deficiencies, there can be night blindness.
Başka sorunlar da var tabii. Bazen vitamin eksikliğine, eksikliklerinden ötürü gece görüş sorunları olabilir ya da ışık sürekli değiştiği zaman sizin yakına bakarken oradan, örneğin mesela kadrına bakarken birden kafanızı kaldırmanız ve ileriye bakmanız, işte bu tip sorunlarla birlikte sıkıntı yaratabilir.
If your eyes don't accommodate or react to light changes quickly, or changes in your focal length when you're looking from near, such as looking down at your speedometer to far, um, those can be things that an ophthalmologist could probably detect with a simple exam. And sometimes medications can affect those things as well.
Dediğim gibi optometristler bunları halledebilirler kolay bir şekilde.
And is it easy to fix such conditions or?
Peki bunları gerçekten tedavi etmek çok kolay mı?
Yeah, so cataracts and glaucoma are usually very treatable.
Evet, kataraktlar ve glokom gerçekten kolayca tedavi edilebiliyor çoğunlukla.
Um, you know, disorders of accommodation, sometimes, again, if it's a medication that's affecting your ability to change your, from a short focus to a long focus, uh, switching medications or getting off some over over-the-counter medications, um, or just eye strain.
Ancak az önce bahsettiğim diğer sorunlar belki bazı ilaçlarla tedavi edilebilir. Dediğim gibi yakın mesafeden uzak mesafeye bakarken çıkan sorunlar gerek reçeteli ilaçlarla gerek reçetesiz ilaçlarla da olabilir.
When you're looking all day at a computer screen, the same length all day, those muscles that tighten the, uh, that accommodate to that focal length get stronger, and you're not used to looking far.
Bu aslında bilgisayarın önünde çalışırken de benzer bir sorun yaratabilir. Örneğin gün boyu bilgisayara bakarken kaslarınız biraz kısalmaya başlar sürekli yakına baktığınız için ve daha sonra uzağa baktığınızda gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz.
So if you're coming right out of the office all day and looking at a screen all day and you get on your motorcycle, you might not be able to accommodate for distance as well.
Yani ofiste bütün gün bilgisayara baktıktan sonra çıkıp motosikletinize bindiğinizde uzak mesafelere bakarken o arayı gözünüz iyi bir şekilde algılamayabilir ve bazı içtiğiniz ilaçlar da bu tip sorunlar yaratabilir.
So those things just need to be paid attention to, I think. And as I said, certain medications might affect your ability to adjust. So most of them are remediable.
Bunu da söylemek lazım. Ama hepsi, neredeyse çoğu tedavi edilebilir.
Evet, Doktor James Long'la konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi biraz daha vücudun aşağı kısımlarına geldik. Bakalım orada neler önemli, sürüş için neler önem kazanıyor. Şimdi onları konuşacağız.
All right, Doctor Long, so the core strength, it's, it's really important.
Doktor Long, biraz da temel kasların gücünden bahsedelim.
So what can you say about it to our audience?
Neler söyleyebilirsiniz bu konuda? Bu motosiklet sürüşü için çok önemlidir.
Well, I think it's very, very important on a motorcycle.
Siz yaklaşık üç yüz kiloluk bir motosiklet kullanıyorsunuz.
I think you ride a six hundred pound motorcycle, and to think about the forces that are needed to manipulate that motorcycle through turns and to maintain balance, you've got to have some central strength.
İşte böyle bir motosikleti özellikle de dönüşlerde kontrol edebilmek için ve dengeyi sağlayabilmek için core bölgesi kaslarınızın güçlü olması gerekir.
Your center of gravity is so important, and you add the motorcycle to that, and you're moving quite a bit of, uh, force to stay upright.
Özellikle ağırlık merkezinizi çünkü bu şekilde kontrol edersiniz. Bir motosiklette dik durabilmek için, motosikleti ayakta tutabilmek için aslında çok fazla kas gücü kullanırsınız ki bazı motosikletler sizinkilerden, sizinkinden bile daha ağırdır.
So some bikes are even bigger than yours. So core strength is critical for not only balancing the motorcycle, but I think also your reaction time.
Dolayısıyla eğer kaslarınız güçlü olmazsa önünüze bir şey çıktığında reaksiyon zamanınız ona göre değişebilir.
You never know what's gonna come out in front of you if you have to adjust, and that is reaction time and core strength.
Bu gerçekten motosiklet kullanmak için çok önemli.
And that's critical for riding motorcycles, I think, to avoid accidents, if, uh, not only to manipulate the bike down the highway properly.
Özellikle de kazalardan kaçınmak için ve daha iyi kullanabilmek için.
And I guess they can just do simple exercises to, to strengthen their cores, right?
Temel egzersizler yapılabilir galiba, değil mi? Bunu yapmak çok da zor değil aslında sürücüler için.
I mean, it's not too, too hard to do.
Right. What, what I find, a lot of people think the core is just abdominal, but the core is in the back as well.
Aslında insanlar genellikle core bölgesi kaslarının sadece göbek bölgesindeki kaslar olduğunu düşünürler ama sırttaki kaslar da önemlidir.
So if you think of your spine as a tent pole, and, uh, you know, you've got spikes holding the tent on all sides.
Bunu şöyle düşünün. Örneğin bir çadır e, direği düşünün.
You've got lateral forces, you've got anterior front side forces and back forces.
Onu hem yandaki güçler tutar hem öndeki hem arkadaki güçler tutar. Dolayısıyla core kaslar sadece ön taraftakiler değildir, arkadır, yan taraftaki oblik gibi kaslardır.
So core is not just the abdomen, it's the back and the obliques and the side. The whole thing's involved. Even some muscles that go into the hips and the legs are involved in core strength.
Aynı zamanda kalça ve bacaklardaki kaslar bile bununla ilgilidir.
So disc problems, I mean, many people are suffering from. I just wonder, I mean, in which parts they should be careful about and what disc problems can be a problem for riders.
Peki biraz disk sorunlarından, omurgadaki disk sorunlarından bahsedelim. Birçok insan bunu yaşıyor, bundan muzdarip. Ne gibi konularda dikkatli olmalılar ve sürücüler için nasıl sorunlar yaratabilir bunlar?
Yeah, uh, disc problems are very common, and of course, uh, weight loss always helps with any disc problems.
Evet, bu disk sorunları gerçekten çok yaygın.
If you unload the spine when you lose weight, disc problems get better.
Her zaman kilo vermenin yararı olabilir çünkü omurganın üzerindeki bu ağırlığı aldığınız zaman faydası olabilir.
But there's a lot you can do short of that to improve disc problems. Disc problems tend to be worse when people are in a seated position.
Ancak bunun dışında da başka şeyler de yapılabilir.
So if you're on a bike, that's not gonna be a good position for you.
Omurgadaki diskteki sorunlar genellikle insanlar otururken ortaya çıkar.
When I see a patient in the office with a disc problem, I come in the office, into the room, they're standing up.
Özellikle bir motosikletin üstündeyseniz evet, bu iyi bir pozisyon değildir sizin için eğer disk sorunlarınız varsa.
They don't wanna sit down.
Benim ofisime gelen insanlar genellikle ayakta durmak isterler, oturmak istemezler ama motosiklet sürücüsüyseniz bu gerçekten çok zor ama birçok zaman bu cerrahi müdahale olmadan halledilebilir.
So it's a tough thing for motorcycle riders. But the good news is oftentimes surgery is not needed for this. Good physical therapy, working on the core muscles, stretching out, getting limber, and improving even flexibility in the hamstrings is very important for discs.
Özellikle iyi bir fizik tedaviyle ve bir şekilde az önce bahsettiğimiz kasları güçlendirerek, hamstring dediğimiz kasların esnekliğini sağlayarak yapılabilir.
And nine times out of ten, we can get people better without surgery with disc problems.
Neredeyse on vakanın dokuzunda cerrahiye gerek olmadan bunlar halledilebilir.
There's another problem called spinal stenosis. Usually we see that in older patients.
Bir de bir başka sorun daha vardır daha yaşlı hastalarda gördüğümüz omurga stenozu diye.
Spinal stenosis, people want to be sitting. They don't want to be standing.
Bu insanlar da genellikle ayakta durmak istemezler, oturmak isterler.
So it's a little bit different. Um, but that one is a little bit harder to fix with physical therapy.
Omurilik kanal darlığı diyoruz buna.
But probably most of your audience has disc problems, not stenosis.
Bu biraz fizik tedaviyle çözmesi zor bir sorundur. Ancak zannediyorum sizin izleyicilerinizin çoğunda bu yoktur.
And there was a common question, um, within the audience.
Bir başka genel soru vardı ben Facebook'ta izleyicilere sorduğumda genellikle ağrıları olduğunda ne yapmaları gerektiğini soruyorlar.
I mean, when I asked it on Facebook, they were asking, I mean, after a long ride, if they have a pain, I mean, o-, obviously it depends on the, the pain itself, but
Tabii ki ağrının
Mm-hmm.
should they rest or should they ice it?
çeşidine de bağlı bu ama dinlenmeliler mi, buz mu koymalılar?
<laughs>
Bizim Amerika'da bir kısaltmamız var RICE şeklinde, yani dinlendir, buz koy, kompresyon yap ve ayağı biraz yukarı kaldır şeklinde bunu belki açabiliriz.
Yeah, so we have a mnemonic, R I C E, RICE in American, we remember that. Rest, ice, compression, elevation. Um, ice, kind of the thought behind it is if you get an acute Injury, if a new injury
Dolayısıyla diyelim ki akut bir
Sakatlığınız var, yani yeni bir şey geldi başınıza, o zaman onu buzla aslında dindirmek istersiniz.
comes, you want to ice it first because you're trying to cut down on inflammation. When you put cold on something, it constricts blood vessels, you get less blood flow, and you stop that initial inflammation from injury.
Çünkü oradaki kan damarlarına daha az kan gitmesini sağlayarak oradaki şişmenin azalmasını, enflamasyonun biraz baskılanmasını istersiniz. Ama ilk kırk sekiz saatten sonra sıcak daha iyi gelebilir.
After the first forty-eight hours, heat. And that's when the swelling is already done.
Çünkü artık şişme de tamamlanmıştır.
You want to increase blood flow to the area to take away swelling.
Şimdi oraya daha fazla kan gitmesi sizin işinize gelecektir. Dolayısıyla kırk sekiz saate genellikle soğukla başlarız, buzla başlarız.
So we start the first forty-eight hours with cold and then go to heat.
Daha sonra sıcağa döneriz.
And those are general recommendations that work pretty well for most injuries.
Bunlar genel aslında öneriler diyebiliriz.
So thank you, Doctor Long, and this will continue with the second part.
Teşekkür ederiz Doktor Long. İkinci bölüme devam edeceğiz.
Doktor James Long'la konuştuk. Baştan ayağa motosikletçiliği konuşuyoruz. Şimdi neredeyse artık orta kısma kadar geldik. Aşağılara da indik. Disk sorunlarından bahsettik. Bir de bu röportajın ikinci bölümü olacak. Onu da kaçırmayın. Çünkü onun içinde de çok merak ettiğiniz soruların yanıtları olacak. Örneğin nasıl beslenmek lazım? Ne kadar su almak lazım vücuda? Neleri içmek yararlı, neleri içmek yararlı değil? Ya da hatta çok basit bir soru gibi de görülebilir ama şu şekerli içecekler var ya çok sevdiğimiz, işte onları içmek ne kadar yararlı ya da ne kadar zararlı, onları da konuşuyor olacağız. İkinci bölümü kaçırmayın. Motosikletli Kız'ın YouTube kanalından mutlaka onu da izleyin.